İyilik, doğruluk ve sorumluluk anlayışı içinde insana ve topluma amaç ve yön veren rehberlerin önde gelenisiniz. Bu gerçekten dolayı Büyük Atatürk, öğretmenler yeni nesil sizlerin eseri olacaktır. Eserinizin değeri sizin maharetiniz ve fedakarlığınızla orantılı olacaktır. Sizin başarınız Cumhuriyet'in başarısı olacaktır derken bu görüş ve düşüncesiyle sizi hem layık olduğunuz dereceye yükseltmiş hem de sorumluluğunuzun büyüklüğünü ve önemini belirtmiştir. Öğretmenlik mesleğini büyük bir özveri ve gururla yapmakta olduğunuzun farkındayım. Yetiştirdiğimiz neslin geleceğimizi şekillendirmeye aday olacak nesil olduğunu unutmadığınızı ve kısıtlı imkanlar çerçevesinde hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan görevinizi ifa ettiğinizi biliyorum. Bütün idareci ve öğretmen arkadaşlarıma öğrencilerimize daha aydınlık bir gelecek hazırlamak için göstermiş oldukları çalışma, gayret ve fedakarlıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Yaşadığımız çağ bir değişim çağı. Öyle bir çağ ki toplum, teknoloji, bilgi, ihtiyaçlar, sorunlar sürekli değişiyor ve biz öğretmenler zor koşullar altında hem değişimleri takip ediyor hem de bu değişimleri öğrencilerimize aktarmaya çalışıyoruz. Bunun için okuyor, araştırıyor ve kendimizi geliştiriyoruz. Eğitimin hangi basamağında olursak olalım, değişen çağa önce bizlerin ayak uydurması gerektiğini özellikle vurgulamak istiyorum. Çocuklarımızı düşüncelerini hiç çekinmeden açıkça ifade etmeye, inandıklarını savunmaya, buna karşılık da başkalarının samimi düşüncelerine saygı beslemeye alıştırmalıyız. Aynı zamanda onların temiz yüreklerinde vatan, millet, aile ve yurttaş sevgisiyle beraber dini, manevi ve ahlaki değerlere, doğruya, iyiye ve güzele, güzel şeylere karşı sevgi ve ilgi uyandırmaya çalışmalıyız. Aslında bunlar çocukluk terbiyesinde ana kucağından en yüksek eğitim ocaklarına kadar her yerde ve her zaman üzerinde durulacak önemli noktalardır. Hepimiz biliyoruz ki milletlerin varlığını devam ettirmesi, gelişip kalkınması öncelikle iyi yetişmiş, nitelikli insan gücüne bağlıdır. Nitelikli insan yetiştirmek de eğitim kurumlarının ve biz öğretmenlerin işidir. Değerli meslektaşlarım, Topluma yön verici konumda olmak kolay değildir. Ancak araştıran, sorgulayan, açık fikirli insanlar topluma yön verir veya topluma yön verebilecek insanları yetiştirebilirler. Kendisiyle ve toplumla barışık, öğrenmeyi hayat boyu yani beşikten mezara devam eden bir süreç haline getirmiş bir insan tipi yetiştirmek en önemli bir ödevimiz olmalıdır. Yetiştirdiğimiz öğrencilerimizle övündüğümüz kadar hatta daha fazlasını yetiştiremediğimiz, kendisine, ailesine ve yaşadığı topluma yararlı birey olmasını sağlayamadığımız öğrencilerimiz için de sorumluluk duymalı, bunun nedenlerini hep birlikte araştırmalı ve çözümlerini ortaya koymalıyız. Toplumu şekillendiren bizler, elimizdeki hamurun kalitesi ne olursa olsun mahir birer usta gibi elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Bir insanı kötülükten alıkoyup iyiliğe sevk etmek, üzerine güneşin doğduğu her şeyden daha hayırlıdır ve bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum sözleri, icra ettiğimiz mesleğin ne kadar onurlu ve yüce bir gayeye hizmet ettiğini göstermesi bakımından anlamlıdır.
Gerçekten emek veren, bugünü kutlamamıza vesile olan arkadaşlarımıza teşekkür borcu olduğumuzdan dolayı söz verildiğinde ya da söz alıp teşekkür etmek istiyorum. İkincisi ise bundan daha belki anlamlı bulduğum bu anma günleri ne olursa olsun ya da kutladığımız işte İlköğretim haftası olabilir, 18 Mart olabilir, Çanakkale, sair ne olursa olsun. Bu günlerin bize bir şeyleri hatırlatmasına, anlamlandırmasına vesile olacak bir şeyler acaba hep birlikte düşünebilir miyiz diye. Bugün için de eşim de öğretmen, kendisi şu anda Ankara'daydı. Sabah telefonla görüştüğümüzde onda da aynı şeyi düşündüm. Sonrasında da yani bugünü önemli kılan neydi bizim için, ne olması lazım? Yine dün böyle bir şey düşünürken artık yaygın kutlama ağı olduğu için Twitter üzerinden sadece bunu inandığım için yazdığım bir şey olarak söylüyorum. Hakikaten öğretmenlik deyince de ben böyle anlıyorum. Aslında bu bir insanlık vazifesi. Sadece öğretmenlik mesleğinin değil, ilahi bir düstur olarak da gördüğümüz. Az evvel Müdür Bey de konuşması arasında değindi. Bu aslında tüm insanların bir yönüyle vazifesi. Ama bunu Allah bir topluluğa, içinizden böyle bir topluluk bulunsun, iyiliği emretsin, yönlendirsin ve kötülükten de sakındırsın diye doğrudan da bize böyle bir görev yüklüyor. Bu hepimizin vazifesi, borcu.
Ama en başta o insanlara da bunu öğretecek, ona gösterecek olan adıyla müsemma öğretmenlerimizin vazifesi. Evet, bu yönüyle çok değerli bir iş yaptığınıza inanarak söylüyorum. Vazifemiz gerçekten toplum içerisinde, insanlık içerisinde iyiliğe yönlendirmek, sevk etmek ve kötülükten sakındırmak. Bunu da en güzel yapabilecek yaşta, öğrenebilecek yaşta olan neslimize birinci derecede hitap eden, belki ailelerinden önce bile bazen öğretmenlerimiz. Dolayısıyla bence bugün bunu düşünmek bile, bunu anlamak, idrak etmek, akşamında, gündüzünde, hafta sonunda, hafta içinde kendinize, kendiniz için ayırdığınız bir vakitte acaba bu mesaj benim mesleğim açısından neyi ifade ediyor? Bunu ben kendim için de söylüyorum. Bir idareci olarak bu mesaj bana neyi ifade ediyor? Bir müdür aynı şekilde düşünecek. Bu mesaj bana neyi ifade ediyor? Bende nelerin olması ve nelerin yapılması hususunda bir uygulamada ya da işte fikirde
Beğenirsen iki beşlik takarım.
Her şey yaparsın kaynana, beşlik takarsın kaynana. Daha kırkın çıkmadan başıma kakarsın kaynana.
Gelin kırkı da olmadı, böyle laf olmadı.
Karışma benim adama, saçlarımı yolar, gözükürüm adama.
Seni evden attırırım, altınlarını sattırırım. Akşam oğlum gelince sağda dayak attırırım.
Oğlum bensiz yatamaz, altınlarımı satamaz. Beni oğlunu kandırın, bana dayak atamaz.
Seni düzenci seni, hani seviyordun beni, dilini tut hanım gelin, bu evde kovmam seni.
Evin önünde arı, entari giymiş sarı. Sen beni eve koyma, paçası yırtık karı.
Gel anne dövme ba, kanım kaynasınsa, böyle durgun durulmaz, oturalım yan yana.
Tatlı söyle sözünü, sat evdeki kızını. Karışmazsan işime, öperim gül yüzünü.
Sarımsağı döverler, havanda mı havanda? Kaynananın gözüne gir, tepsi kaldı fırında.
Yolmaya gideceğim, sözüne gideceğim. Allah çenen kırılsın, horunu ne diyeceğim?
Başı ağrıdı herkesin, çekişimiz bitmiyor. Akı senin bildiğin, yanıldığına yetmiyor.
Ben bu eve geleli 10 sene çatıya. Seni sevmedi gelin, işi işe katıya.
Ah Allah'ım ölüyorum, ben arkamdan gülüyorum. Kayınleme ettiğimi gelinimden buluyorum.
Seni bunak karı seni, hani seviyordun beni? Sabaha kadar yattı mı, kayıntama deme emi.
Kız ben sana ne dedim? Daha ekmek yemedim. Sabaha kadar yattı mı? Kayıntana demedim.
İşi işe katarım, saçlığını tutarım. Sen yatmama karışma, öğleye kadar yatarım.
Akıllı değil delisin. Sen de kayının oğlusun.
Bağ ettiklerini gelininden bulursun.
Karışma benim işime, düşme benim peşime. Çenesi düşük karı, vurarım altın dişine.
Ah Allah'ım düşüvese bir inatçı geline, elindeki odunları vuruvese beline.
Ben sen gibi deliye söylemem ki sözümü. Her ne yaparsa yapsın yumuveririm gözümü.
Ben sen gibi gelinken hiç yorulma bilmezdim. Evde erkek olunca ha hay ha hay gülmezdim.
Ben böyle inatçı karı ömrümde hiç görmedim. Sağ gelin olalı oturup dinlenmedim.
Köpek gibi yürüyorum, a kız ne iş görüyorum? Et ekmeği olunca kelem gibi duruyorum.
Yediğime karı.
Geri şimdi kalkıp yemek pişirmez. Öyle büyük ki Allah senin elini düşürmez.
Senin gibi kaynana yaptığına başa koy. Senin yaptığın yemeğe git de oğluna sor.
Kız oğlan pazardan gelir, koy beygirin yeri. Sen yemek mi yaparsın eteğimin keneri?
Pişirdiğin çorbaya herkes kaşık karıya. Bu karının sözüne adam deli oluyor.
Gelin Allah aşkına dediğime gidive. Eğer ekmek yok ise yere yazma serive.
Eve misafir gelince ne edeceğimi şaşırırım. Kaynanamın yüzünden yağsız hamur pişiririm.
Kız bir şey bulamazsan git komşudan alıver. Eğer şaşırdıysan beni şasta salıver.
Çayı, şekeri, pirinci kilitte durdurursun. Böyle kaynanaları Allah huyu korusun.
Ben gördüm gelin hanım her şeyin yokluğunu. Sen satın alamazsın babamın varlığını.
Sandığım açam kaynana, kefini biçem kaynana. Benden evvel ölür isen şerbetini içem kaynana.
Başı saçaklı gelin, ipten kuşaklı gelin. Dün geldin adam oldun, leylek bacaklı gelin.
Suratı dürük karı, dudağı bürük karı. Sırtımı dönüverirsem ayağı çarpık karı.
Oğluma çatacağım, seni boşatacağım. Sırtına tekme vurup sokağa atacağım.
Oyna hopla
Bahçe çapa istiyor, işçi para istiyor. Düşük çeneli gelin, çamdan sopa istiyor.
Baderik kaynana, dişin gedik kaynana. Oğlun çerez getirmiş, sensiz yedik kaynana.
Hey! Ne konuşuyorsunuz kız burada? Zaten yorgun argın gelmişim.
Hatırımı yıkmayın, hiç sözümden çıkmayın. Sabahleyin olunca çağırmakla kalkmayın.
Evden bir şey satamam, kayınlamı atamam. Kayınlam yatmayınca ben yatağa yatamam.
Hatırımı yıkmaz gelin, hiç sözümden çıkmaz gelin. Hiç de buyruk istemez, lafımdan çıkmaz gelin.
Canımdan bıktım ana, canını sıktım ana. Hakkını helal eyle, hatırını yıktım ana.
Her şeye karıştı elim, benim de durmadı dilim. Hakkımı helal.